Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde dünyanın farklı bölgelerinde gerçekleşen önemli olayları sizlerle paylaşacağım. Haydi, tarihsel bir yolculuğa çıkalım ve otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte meydana gelen olaylara göz atalım. Hindistan ve Pakistan arasındaki sınır gerilimi. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Hindistan ve Pakistan arasında Keşmir bölgesinde sınır gerilimi yaşandı. Taraflar arasında çatışmaların yaşanması, bölgedeki güvenlik durumunu tehlikeye attı. Uluslararası toplum, taraflar arasındaki gerilimin azaltılması için müzakereleri teşvik etmeye çalıştı. Ekvador'da Yanaloma yanardağı patlaması. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Ekvador'da bulunan Yanaloma yanardağı patladı. Patlama sonucunda lav püskürmesi ve küllerin atmosfere yayılması nedeniyle bölgede tehlike oluştu. Yetkililer, halkın güvenli bölgelere tahliye edilmesi için acil önlemler aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Louisiana kasırgası. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Louisiana eyaletine yönelen bir kasırga, bölgede hasara ve sel tehlikesine neden oldu. Evlerin ve altyapının zarar görmesiyle birlikte, yetkililer afet bölgesinde acil yardım çalışmalarını sürdürdü. Bangladeş'te sel felaketi. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde, Bangladeş'te şiddetli yağışlar nedeniyle sel felaketi meydana geldi. Ülkenin birçok bölgesi su altında kaldı ve on binlerce kişi evsiz kaldı. Bangladeş hükümeti, selzedelere acil yardım göndermek için çaba sarf etti. K K T C'de orman yangını. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, başkent Lefkoşa yakınlarında orman yangını çıktı. Yangın nedeniyle bölgedeki orman alanları ve doğal yaşam büyük zarar gördü. İtfaiye ekipleri ve gönüllüler yangını kontrol altına almak için yoğun mücadele verdi. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşen bazı önemli olayların bir özeti. Tarih, sürekli olarak şekillenen ve değişen bir olgudur ve dünya çapında her gün önemli gelişmeler yaşanmaktadır. Bu nedenle, tarihsel olaylar hakkında takipte kalmak önemlidir. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.